Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün tabaktan ne çıkarsa oynayacağız. Hemen başlamak istiyorum. Bildiğiniz gibi şöyle ben, bizim serimiz farklı ama. Ne yapacağız biliyor musunuz? Burada Belin, Azra ve benim isimlerim yazıyor. Yani Elif. Böyle ben kartlara yazdım ve karıştırdım. Ortaya bir tane yiyecek koyacağız. Daha sonra e, daha sonra buradan bir kart çekecek. Elif çıkarsa eğer o yiyeceği ben yiyeceğim. Azra çıkarsa eğer o yiyeceği o yiyecek arkadaşlar. Şimdi hemen geliyoruz ve challenge'ımıza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, e, başladık. Şimdi e, benim elimde ne var? Tahmin ettiğiniz gibi açıyorum. Limon var arkadaşlar. Bakalım bu limonu kim yalayacak? Yalayacağız. Hemen şöyle ortaya koyuyorum şunu. Şöyle elimde tutacağım. Tutar mısın ablacığım? Çekiyorum arkadaşlar. En heyecanlı an. Çekiyorum. Ve Belina yani Azra çıktı, gösteriyorum. Azra kamerada ters gözüküyor olabilir. Ama burada Azra yazıyor. Hemen kapatıyorum ve şey atıyorum. Belina yalayacaksın, tamam mı? Sadece yalayacaksın, ısırmayacaksın. Arkadaşlar benim kardeşim asla oyun bozumluk, oyun bozanlık etmez. Yala bakalım elini alıp. <laughs> Bir daha yalar mısın lütfen?
Tadı çok güzel. Çok güzel tadı.
Oo, Belinay yaladı. Ona bir alkış arkadaşlar. Hemen ben şu limonu, evet ben bu limonu götürüp hemen diğer bölümümüze geçebiliriz.
Tadı da çok güzelmiş.
Arkadaşlar geldim ve yanımda ne var? Elimdekini gördüyseniz eğer diğerini de tahmin etmişsinizdir. Ceviz arkadaşlar. Bunu aslında bu iyi. Ortalarda yani kötü bir şey değil. Sağlıklı. Hemen çekelim. Belinay çeksin. Biraz önce ben çekmiştim çünkü. Bakalım. Bakalım arkadaşlar kim çıkacak? Elif çıktı. Vay canına, ben yiyeceğim. Ama bunu kırması birazcık zor. O yüzden hemen şurada <laughs> kıracağım. Arkadaşlar kırılmadı. Evet arkadaşlar kırdım. Çok da dökülmesini istemiyorum. Birazcık daha kıracağım.
Yok, kötü anlamış kırabilir.
Evet.
Birazcık kırdım.
Siz de böyle aletler kullanırken dikkat edin. Bakın arkadaşlar çıktı. İşte içi. Hemen şu içinden ısıracağım. Hmm, çok güzelmiş. Ben hemen bunları götüreceğim ve yeni turumuza başlayacağız arkadaşlar. Yani üçüncü turumuza. Hadi geçelim.
Geldik arkadaşlar üçüncü turumuza. Hemen turumuza geçmek istiyorum. Yanımda ne var? Çok merak edeceksiniz. Ve çok yani Darararam! Arkadaşlar şokolayı getirdim. Çikolata. Bunu kazanan eğer kimse ağzında bayram edecek arkadaşlar. Hemen bunu şuraya yana koyuyorum. Ve e, ben çekiyorum.
Ya ben takmamış.
Hayır, sen biraz önce çekmiştin ya ablacığım. Hemen çekiyorum. Ve Azra arkadaşlar, Azra geldi. Bakar mısınız? Vay, çok şanslısın Bena. Keşke ben yeseydim ama. Hemen kaşığını tutar mısın ablacığım? Ben hemen şu şokoleyi açayım. Bir kaşık al alabilirsin. Bekle, ben alacağım ama. Çok alırsan eğer dişlerin çürür. Al bunu sen ye. Ben de e, diğer turumuza geçelim. O yüzden hemen turumuza geçelim arkadaşlar. Geldik arkadaşlar dördüncü turumuza. Herhalde evet, dördüncü turumuzdayız şu an.
Ben ağzımı yıkamaya geldim.
Bir bakayım kaç tane varsa, çünkü altı turumuz vardı arkadaşlar. Galiba dördüncü değil mi? <laughs> Evet. Elimde şu anda gördüğünüz gibi kırmızı kırmızı elma diyenler yanlış bildi. Çünkü ya, elimde domates var arkadaşlar. Bunu Belinay çekecek. Çek bakalım. Bakalım kim yiyecek bu domatesi? Ben domatesi severim. Belinay çok fazla yemez kahvaltılarda. Tamam, onu atabilirsin. Bakalım kim çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum.
Galiba.
Ver bana.
Atamadım.
Ha, açamamış. Gel kameraya bak da öyle göster. Gel.
Aa!
Ben, ben çıktım arkadaşlar. <laughs> Ben yiyeceğim. Hemen şunu kenara atmak istiyorum.
Sen tuttun.
Yiyorum arkadaşlar. Bir ısırık alacağım. <laughs> Çok soğuk. <laughs> Buzdolabından daha yeni çıkardım. O yüzden birazcık soğuk geldi. Ee, beşinci turumuza, e, beşinci tur merak edenler hemen beşinci turumuza geçeceğiz arkadaşlar.
O da başlıyor.
Evet arkadaşlar, şimdi kaçıncı turumuzdayız? Galiba beşinci turumuzda olmamız lazım arkadaşlar. Elimde ne var biliyorsunuz, bugün bayram ve herkes eskiden e, Covid on dokuz nedeniyle evlerdeyiz ama önceden e, böyle bayramlıklarımızı giyer, herkesten şeker isterdik. Ama şimdi dışarı çıkamadığımız için ve çocukların yasağı olduğu için dışarı çıkamadığımız için ben yanımda çikolata getirdim arkadaşlar. Çikolata. Bakalım bunu kim yiyecek arkadaşlar?
Ben.
Hemen alıyorum şöyle. Çekiyorum. <gasps> Kendim arkadaşlar, ben yiyeceğim.
Ya.
Bir dahakine sana veririm. Tamam mı ablacığım? Tamam, artık çikolatamı yiyebilirim. En sevdiğim bu arada içinde nohut. Ay nohut diyorum arkadaşlar, şey var. Fıstık var.
Ha. Hmm. İçine bakar mısınız? Çok güzel. Hmm. Bence müthiş, çok güzel. Neyse. Hmm. Hmm. Son bir tane turumuz kaldı arkadaşlar. Hmm. Onu da yapacağız. Bakalım şimdi kim ne yiyecek? Evet arkadaşlar. Şimdi kaçıncı turumuzdaydık? Altıncı turumuzdayız arkadaşlar. Elimde her zaman kahvaltıda, akşam yemeğinde, öğlen yediğimiz elimde ekmek var. Ama bu birazcık bayatlamış. Bakalım kim yiyecek? Belinay çek bakalım. <gasps> Belinay yiyecek arkadaşlar. Burada Azra yazıyor. Birazcık ters gözüküyordur kamerada ama Azra yazıyor arkadaşlar. Hemen Belinay'a veriyorum. Zaten Belinay ekmek sever. Ama bayat sever mi hiç bilmiyorum. Aa, son kartımız kalmış.
Ba.
Onda da Azra varmış arkadaşlar. Bakar mısınız? Ama başka yiyecek bir şeyimiz kalmadığı için yani aklıma gelmedi arkadaşlar. O yüzden bu kartı boşa geçelim. Ve arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz tamam boşa.
On. On.
Gel Belinay. Vid- ağzındaki bitsin Belinay. Hemen geliyoruz arkadaşlar. Belinay'ın ağzındaki bitsin çünkü öyle değil mi? Arkadaşlar Belinay hala ağzındaki ekmeği yiyor. Ama ben size bir şey söyleyeceğim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra da zil tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Sen de desene Belinay. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.